Herkese merhaba arkadaşlar. C programlama dilinde tür çıkarımı. Kısıtlamalar. 1. Türü çıkarılan bir bildirimin depolama sınıfı belirteci auto olmalıdır. Anlam. 2. Bir nesnenin tanımı olan böyle bir bildirimin başlatıcı bildirici şu forma sahip olması gerekir. Doğrudan bildirici, eşittir operatörü, atama ifadesi. Bildirilmiş nesnenin çıkarılan türü, atama ifadesinin el değer dönüşümünden, dizi için işaretçi dönüşümünden veya işlev için işaretçi dönüşümünden sonra elde edilen türdür. Bu türe varsa bildirim belirteçlerinde yer alan niteleyiciler ve nitelikler eklenir. Doğrudan bildirici şu forma sahip değilse, tanımlayıcı, nitelik belirleyici dizisi isteğe bağlı ve dengeli parantez çiftleri içinde yer almıyorsa, uygulamalar bu tür bir doğrudan bildiriciyi kabul edebilir veya etmeyebilir. Farklı bir formdaki doğrudan bildirici kabul edilirse, davranış uygulamaya özgüdür. 3. Not: Bir yapı veya birlik türünü de tanımlayan bir bildirim, uygulamaya özgü davranış sergiler. Burada sıradan bir tanımlayıcı olmayan ancak yapı türü isim alanında yer alan X tanımlanır. Bir yapı etiketinin ileri bildirimi bile durumu değiştirmez. Yapı tanımının tür belirteci olarak doğrudan kullanılması bildirimin taşınabilirliğini sağlar. Aşağıdaki bildirim de uygulamaya özgü davranış sergiler. 4. Örnek 1. Aşağıdaki dosya kapsamı tanımları şu şekilde yazılmış gibi yorumlanır. Dolayısıyla A etkin olarak bir double ve P bir double işaretçi olur. Böyle bildirimlerdeki söz dizimi kısıtlamaları bildiricinin işaretçi P olmasına izin vermez. Ancak burada nihai tür yine de bir işaretçi türüdür. 5. Örnek 2. Türü çıkarılan tanımlayıcı için kapsam yalnızca başlatıcıdan sonra başlar. Bu nedenle atama ifadesi bildirilen nesneye veya işleve, örneğin adresini almak için başvuru yapamaz. Başlatıcıdaki tanımlayıcının kullanımı geçersizdir. Aynı ada sahip bir varlık dış bir kapsamda olsa bile. 6. Örnek 3. Aşağıda PA ve QA'nın bildirimi geçerlidir. A'nın türü dizi işaretçi dönüşümünden sonra bir işaretçi türüdür ve QA bir diziye işaretçidir. 7. Örnek 4. Tür çıkarımı, tür genel bir işlev çağrısının türünü yakalamak için kullanılabilir ve argüman x ile aynı türün kullanılmasını sağlar. Eğer y'nin türü x'ten farklı bir türe açıkça atanırsa, bu uyumsuzluk için bir teşhis sorumlu tutulmaz. 8. Örnek 5. Div işlevlerini genelleştiren tür genel bir makro aşağıdaki şekilde tanımlanır ve kullanılır. 9. Örnek 6. Çıkarılan türe sahip nesnelerin tanımları belirtilen şekilde başlatıcı söz dizimini kabul eden tüm bağlamlarda geçerlidir. Özellikle for döngüsünün kontrol ifadelerinde tür güvenliğini sağlamak için kullanılabilirler.
Burada j'nin türünün tam sayı derecesi veya işaretli olup olmamasına bakılmaksızın i, j'nin türünün non-atomik ve niteliksiz bir sürümüne sahip olacaktır. Dolayısıyla el değer dönüşümü ve olası terfi işleminden sonra kontrol ifadesindeki küçüktür operatörünün iki işlenene aynı türe ve özellikle aynı işaret özelliğine sahip olacağı garanti edilir.